A B C D E F düzgün altıgen, B L uzunluğuna A dersek C L iki katı. Burası iki A. Bu durumda bir kenar uzunluğu bakın üç A oldu. X de yine üç A'ya eşittir. D köşesine baktığımızda açıortay olduğunu görüyoruz. D köşesinden çıkan açıortay doğrusu düzgün altıgenin simetri ekseni olup uzatırsak köşegen olur. Yani A köşesine gider. Burası bakın açıortay. Bir iç açı ölçüsü yüz yirmi derece olduğundan bunların her birisi altmış derecedir. Burada A F ve B C doğrularını uzatalım. Bakın bunlar bir noktada kesiştiler. Bu noktaya K noktası dersek düzgün altıgenin bir iç açısı yüz yirmi idi. yüz yirminin bütünleri burası altmış. Aynı şekilde bakın burası yüz yirmi ise bütünleri burası altmış. O halde buraya da altmış kalıp A B K üçgenin eşkenar üçgen olduğunu görüyoruz. O halde A B uzunluğu üç A ise bunların her birisi üç A olur. A D simetri ekseni aynı zamanda kenarlara paraleldir. Yani A D köşegeni bu durumda K C'ye paralel, B C kenarına paralel olduğu için. F K L üçgenine baktığımızda A K K L'ye paralel ve aynı zamanda A noktası bakın orta nokta. O halde A K doğrusu orta tabandır. Orta taban tabanın yarısıydı. K L uzunluğu dört A ise bakın burası iki A olur. A D köşegeni simetri ekseni olup aynı zamanda bir kenarın iki katıdır. Bir kenarı üç A ise o halde A D köşegeni altı A. altı A'nın iki A artı on dörde eşit olduğunu görüyoruz. Burada dört A on dört, A üç buçuk. X'in üç A'ya eşit olduğunu biliyoruz. A üç buçuk ise X on virgül beştir. Cevap E seçeneği. Şekilde B C E D bir dörtgen, bizden ise P R uzunluğu isteniyor. Burada B C E D dörtgende köşegenleri çizelim. Köşegenlerin orta noktasını belirlersek burası bakın K, burası da F noktası diyelim. K ve F köşegenlerin orta noktası olsun. Bu durumda P K doğrusunu çizersek P ve K orta noktalar ise P K orta tabandır. Orta taban tabanın yarısıydı. E C olsa bakın burası beş. Aynı şekilde K R köşegeninin doğrusunu çizersek K ve R orta noktalar ise K R orta taban. Taban altı ise tabanın yarısı bakın burası üç olur. Burada P F ve F R doğrularını da çizersek bunlar da bakın orta taban olup P F B D'nin yarısı burası üç. Aynı şekilde F ve R orta noktalar ise E C'nin yarısı on ise burası da beş olur. Orta tabanlar aynı zamanda tabanlara paralel. Bakın buranın E C'ye, K R doğrusunda A B'ye paralel olduğunu görüyoruz. B açısına alfa dersek yöndeşlikten burası bakın alfa derece. C açısına beta dersek yöndeşlikten burası da beta derecedir. A B C üçgende alfa ve beta'nın toplamı yüz yirmi, iç açılar toplamı yüz seksen olacağından. R noktasına baktığımızda burada bir doğru açı var. Alfa ve beta'nın toplamı yüz yirmi ise o halde aradaki F R K açısı burası bakın altmış derece olur. Buradaki açımızın ölçüsü altmış.
Burada oluşan dörtgenimiz karşılıklı kenarları paralel olduğundan bir paralel kenar, yani P K ve F R birbirine paralelse karşı durumlu açıdan K ve R açılarının toplamı yüz seksen derece. O halde P K R açısı bakın burası yüz yirmi olur. P K R üçgeni kosinüs teoremi yazarsak x'in karesi eşittir beşin karesi artı üçün karesi eksi iki çarpı beş üç kosinüs yüz yirmi. Buradan yirmi beş artı dokuz otuz dört eksi iki çarpı on beş çarpı kos yüz yirmi eksi bir bölü iki. Bakın buradan eksiler gitti. İkiler de sadeleşti. otuz dört on beş daha x kare kırk dokuz ise x yediye eşit. Cevap C seçeneği. Şekilde A B C'de bir yamuk köşelere ait açıortaylar verilmiş. A ve D köşelerindeki açılara değer verirsek A, bakın bunlara da B diyelim. Bu açılar karşı durumlu açılardan birbirini yüz seksene tamamlar. iki A artı iki B yüz seksen ise A artı B doksan. A F D üçgeni iç açılar toplamı yüz seksen, A artı B doksan ise bakın burası da doksan olur. Yine aynı şekilde C E ve B E açıortaysa bunlar da dik kesişir. Bu durumda E F doğrusu bu dik köşeleri birleştiren doğru tabanlara paralel. A B ve D C paralel olup bu doğruyu uzatalım bakın. Burada A D kestiği noktaya K, B C kestiği noktaya da L dersek bu doğru tabanlara paralelse iç ters açıdan B A F açısı A ise bakın burası A. O halde A K L ikizkenar üçgen, A K ve K F kenarları birbirine eşit. Buraya X dersek burası X artı dört. Yine aynı şekilde iç ters açıdan C D F açısı B ise bakın burası da yine B derece. Bu durumda K D F'de yine ikizkenar üçgen, B'nin gördüğü kenarlar eşit. Burası yine X artı dört olur. K L tabanlara paralel. K noktası orta noktası. O halde K L orta taban. L noktası yine orta nokta olacaktır. Yine iç ters açıdan bakın E C D açısı C E L açısına eşit. İkizkenar olduğunu görüyoruz. Yani burada E L kenarıyla C L kenarı birbirine eşit. Y dersek burası Y artı dört. K L orta tabansa burası da bakın yine Y artı dört olur. K L orta tabanı X artı Y artı dört alt taban ile üst taban toplamının yarısıdır. on iki artı sekiz bölü yirmi bölü ikiden on sa X artı Y buradan altı. Bizden istenen A D uzunluğunu iki x artı sekiz, B C uzunluğunda iki y artı sekiz olduğunu görüyoruz. sekiz sekiz daha on altı. X artı Y on altı ise altı ise iki x artı iki y de on ikidir. Topladığımızda cevap yirmi sekiz. A seçeneği. Şekilde A C B noktaları doğrusal. A B uzunluğu yirmi sekiz. Bizden B C isteniyor. X dersek o halde A C uzunluğu burası yirmi sekiz eksi x'tir. Burada B köşesinden altıgenlerin köşelerinden geçecek şekilde bakın bir doğru çizelim. A köşesinde de karşı köşeyi çizersek çizdiğimiz bu köşegen simetri eksenidir. Buraya D noktası dersek bakın.
Hem kenarlara paralel, altıgenlerin zaten karşılıklı kenarları birbirine paraleldi. O halde biz buraya E dersek E C ile A D burada bakın birbirine paralel oldu. A D köşegen aynı zamanda bu köşegeni de eşit ayırır. Yani A birim dersek burası A birim. Bu köşegen uzunluğu iki A ise bakın bunların her birisi iki A'dır. Eş sayıda kenarı birleştiren köşegenler birbirine eşitti. Burada E C ve A D birbirine paralelse paralel doğrular orantılı böleceğinden B E'nin bakın dört A'nın üç A oranı eşit olacaktır B C'nin C A'ya, X'in yirmi sekiz eksi X oranına. Buradan A'lar sadeleşti. İçler dışarı çarpımı yapılırsa üç x eşittir dört çarpı yirmi sekiz eksi dört x. Burada yedi x dört çarpı yirmi sekiz eşit. yedi ile yirmi sekiz sadeleşirse dört. X buradan on altı eşittir. Cevap C seçeneği. Şekilde A B C'de eşkenar dörtgen A C köşegeni çizilmiş. Diğer köşegeni de çizersek eşkenar dörtgende köşegenler dik kesişir. Aynı zamanda birbirini ortalar. A C köşegeni otuz ise bakın on beş on beş ayrıldı. Buraya sekiz kaldı. doksan, kırk beş, kırk beş üçgen oluştuğundan burası da bakın sekiz olur. A H D üçgene baktığımızda dik kenarları sekiz ve on beş ise sekiz, on beş, on yedi üçgenin hipotenüs A D on yedi. Eşkenar dörtgenin kenarları eşitse X de on yedidir. Cevap C seçeneği. A B C D dikdörtgen ise karşı kenarlar eşit. A B kenarı on iki olacağından buraya sekiz. A D kenarı sekiz ise bakın buraya da iki kalır. Burada E köşesinden A B'ye paralel bir doğru çizelim. Bu noktayı biz L dersek E L ile bakın A F paralelse temel benzerlik teoreminden D E'nin A D oranı iki bölü sekiz eşittir. Taban oranı E L bölü A F. A F uzunluğu sekiz ise E L uzunluğu bakın buradan iki olur. E L B F'ye paralelse burada kelebek benzerliği olduğunu görüyoruz bakın. Karşı kenarların oranı E L bölü F B iki bölü dört benzerlik oranı. Buradaki benzerlik oranı bir bölü iki ise o halde E K uzunluğuna X dersek K B uzunluğu bakın burası iki X olur. Burada A noktasını K'ya birleştirirsek A, K, B üçgenine baktığımızda K köşesinden tabanı ile K F doğrusu bakın tabanı bire iki oranında bölmüş. K köşesi ortak olduğundan bu üçgenlerin yüksekliği eşit. Alan oranı taban oranıdır. O halde bu alana biz A dersek burası bakın iki A olur. Aynı şekilde A E B üçgenine bakalım. Burada da A köşesi ortak. A K doğrusu tabanı bakın yine bire iki oranında bölmüş. X'e iki X. A K B üçgenin alanı üç A. iki X tabanı üç A alan düşerse o halde X tabanı yani A E K üçgenin alanı bunun yarısı üç A bölü iki olacaktır. Burası bakın üç A bölü iki. Burada A E B üçgenin alanını bulabiliriz. A E B üçgenin alanı üç A, üç A bölü iki daha dokuz A bölü iki eşittir. Dik kenarlar çarpımının yarısı altı çarpı on iki bölü iki. Buradan dokuz A yetmiş iki olurken A sekizdir. Bizden istenen taralı alana baktığımızda iki A, üç A bölü iki daha yedi A bölü ikidir. A yerine sekiz yazarsak alan yirmi sekiz eşit. Cevap D seçeneği.
Şekilde A B C'de bir kare, bizden ise A K C üçgen alanı isteniyor. Burada D K doğrusunu uzatalım. A köşesinden buraya dik bir doğru çizersek. Bu nokta bakın H noktası olsun. Açıları yazalım burada. Bu açıya A dersek burası B derece olsun. A ve B bakın tümler açılar oldu. A artı B doksan. A artı B doksan ise D köşesine baktığımızda yüz seksen derece ise tekrar bakın buraya A. D K C bir dik üçgen ise doksan var. A var. Burası B derece olur. Bu durumda A D H üçgeni ile D K C üçgenleri benzer üçgenler. Eş açıların gördüğü kenarların oranı benzerlik oranı doksanın karşısındaki A D'nin doksanın karşısındaki D C oranı benzerlik oranı olup benzerlik oranı bir ise bu üçgenler eş üçgenler. O halde eş açıların gördüğü kenarlar birbirine eşit olur. Yani A'nın karşısı bir ise A'nın karşısı bakın burada da bir. B'nin karşısı üç ise B'nin karşısı burada da üçtür. Şekle baktığımızda H ve K açılarının toplamı yüz seksen ise A H ve K C birbirine paraleldir. Çünkü bu açılar birbirini yüz seksene tamamlıyor. Karşı durumlu açılar. Bu durumda K C doğrusunu uzatalım. Paralel doğrular arasında yükseklikler eşit olacağından A köşesine bakın dik bir doğru çizersek bu doğru K C'nin uzantısına düşmüş olsun. Bu noktada biz L dediğimizde H K L A bir dikdörtgen olacaktır. O halde H K uzunluğu dört ise bakın burası dört olur. A K C üçgenine baktığımızda bu durumda geniş açılı bir üçgen. Taban K C için yükseklik dışarıda bakın A L doğrusudur. Tabanı bir, yüksekliği dört ise alan taban çarpı yükseklik bölü ikiden iki, cevap E seçeneği. A B C'de bir kare, bizden ise karenin alanı isteniyor. Karenin bütün kenarları eşit. O halde A D kenarı da A B'ye eşittir. A E D ikizkenar üçgen ise taban açıları eşit. A dersek bakın burası A. A E D ikizkenar üçgen ise taban açıları eşit. B dersek burası da B. A açısı da doksan. A B E D bir dörtgen ise iç açılar toplamı üç yüz altmış derece. iki A, iki B, doksan, üç yüz altmış ise A artı B buradan yüz otuz beş derecedir. A artı B yüz otuz beş. Yani D E B açısına baktığımızda burası bakın A artı B derece olup bu açının ölçüsü yüz otuz beş derece. Burada D E doğrusunu uzatalım. B köşesine bakın bu uzantıya dik mi inersek yüz otuz beşin bütünleri burası kırk beş. Yani kırk beş kırk beş doksan üçgen oluştu. doksanın karşısı iki kök iki ise kırk beşlerin karşısı buralar ikişer. Buraya da biz H noktası diyelim. Daha sonra B D köşegenini çizersek oluşan B D H dik üçgeninde Pisagor bağıntısıyla bakın köşegen uzunluğunu bulabiliriz. X'in karesi eşittir Pisagor bağıntısından altının karesi artı ikinin karesi. Buradan x kare kırk. Karenin alanı köşegenler çarpımının yarısıyla bulunabilir. Köşegenler eşittir. O halde x çarpı x bölü iki yani x kare bölü iki bakın alanı verir. X kare kırktı. ikiye böldüğümüzde alan yirmi eşit. Cevap D seçeneği.
Şekilde A B C'de bir kare A C köşegeni çizilirse karede köşegen simetri eksendir, açıortaydır. doksan ise bakın bu açıların her birisi kırk beşer derece. Aynı şekilde burası da kırk beş ise bakın buraya otuz derece kaldı. A B E üçgeninde doksan, yetmiş beş ise iç açılar toplam yüz seksen olacağından burası da bakın on beş derecedir. A B C kırk beş kırk beş doksan üçgeni ise doksanın karşısı kırk beşlerin karşısının kök iki katı. O halde A C köşegeni uzunluğu dört. Bizden ise E F isteniyor. Burada C köşesinden bakın hipotenüse E F'ye kenarortay doğrusu çizelim. Dik üçgende hipotenüse kenarortay çizildiğinde muhteşem üçlü oluşur. Biz buraya K dersek C K, E K ve K F birbirine eşit olur. Bu durumda K E C ikizkenar üçgen on beş ise bakın burası da on beş. İki iç açının toplamı komşular olmayan dış açı eşittir. on beş on beş burası otuz. A C K üçgenine baktığımızda iki tane açısının otuz olduğunu görüyoruz. O halde otuzların gördüğü kenarlar eşittir. otuzun gördüğü A C kenarı dört ise otuzun gördüğü C K kenarı bakın burası da dört. Bu durumda E K ve K F'de dört olup X'in sekize eşit olduğunu gördük. Cevap C seçeneği. Şekilde A B C'de bir kare bizden ise A E uzunluğu isteniyor. Burada E B köşegenini uzatalım. A köşesine bakın bu uzantıya bir dikme inersek bu noktada H noktası olsun. Buradaki açıları yazarsak buraya A. A H B dik üçgense bakın buraya doksan eksi A kaldı. B noktasına baktığımızda burası doğru açı yüz seksen derece olacağından ortası doksan ise tekrar burası A. B E C dik üçgense buraya tekrar doksan eksi A kalır. Burada B E C üçgeni ile A B H üçgeni benzer üçgenler. doksanların gördüğü kenarların oranı benzerlik oranı. A B bölü B C benzerlik oranı olup kenarlar eşitse benzerlik oranı bir, benzerlik oranı bir ise bu üçgenler eşittir. Bu durumda eş açıların gördüğü kenarlar da eşit. A'nın karşısı üç ise A'nın karşısı bakın burada da üç. doksan eksi A'nın karşısı bir ise doksan eksi A'nın karşısı burada da birdir. A E'ye x'tir dersek A H E bir dik üçgen Pisagor bağıntısından birin karesi artı diğer dik kenar bakın E H dördün karesi eşittir hipotenüs x'in karesi. X kök on yediye eşit. Cevap A seçeneği. A B C'de bir yamuk D C uzunluğu iki, bizden ise alan isteniyor. C köşesinden A D doğrusuna, A D kenarına paralel bir doğru çizelim. Bu noktaya K dersek tabanlarda paralel olduğundan A K C E bir paralel kenar olup D C iki ise bakın burası iki olur. Paralel doğrular arasında yükseklik sabit. O halde C köşesinden çizdiğimiz bakın yükseklikle E F birbirine eşit. Bu durumda altı ise burası da altı. A D ve K C paralel ise yöndeşlikten yetmiş beş ise bakın burası da yetmiş beş. B K C üçgenine baktığımızda on beş, yetmiş beş, doksan iç açılar toplamı yüz seksen olduğundan burası da doksan derecedir. Dikkat edilirse B K C üçgeni on beş, yetmiş beş, doksan üçgeni. Bu durumda yükseklik H ise hipotenüs yüksekliğin dört katıydı. Burası dört H yani yirmi dörttür. Yamuğun alanı alt taban yirmi altı artı üst taban iki bölü iki çarpı yüksekliktir. Yükseklikte bakın altı.
Buradan yirmi sekiz bölü iki on dört. on dört çarpı altıdan alan seksen dörttür. Cevap B seçeneği. Şekildeki A B C D dörtgeninde E ve F köşegenlerin orta noktaları. A B'nin orta noktasını K olarak belirleyelim. Bu durumda F K doğrusunu çizersek F K orta taban olur. F de orta nokta olduğu için. A D dört kök üç ise orta taban tabanın yarısıyla iki kök üç olup orta taban aynı zamanda tabana paraleldir. Aynı şekilde E K doğrusunu çizersek E ve K orta noktalar ise E K orta taban, B C sekiz ise yarısı, bakın burası dört olup aynı zamanda orta taban tabana paraleldir. Burada A açısının ölçüsüne alfa dersek A D ve F K paralel ise yöndeşlikten bakın burası da alfa. B açısına beta dersek B C ve E K paralel ise yöndeşlikten B açısıyla A K E açısı eşit, burası da beta'dır. Sorumuzda A B C yani beta ile B A D alfanın toplamı doksan derece olarak verilmiş. Alfa artı beta doksan ise K köşesine baktığımızda burası yüz seksen derece. Alfa artı beta doksan ise bakın yüz seksen olması için ortadaki E K F açısı doksan derecedir. Bu durumda E K F dik üçgense Pisagor bağıntısından dört kök üçün karesi dördün karesi artı iki kök üçün karesi eşittir x kare. X kare yirmi sekiz, x iki kök yedidir. Cevap B seçeneği.